Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım. Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım. Ben o nazı çekemem, günaha.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben PsikoLOG. Bugün karşınıza mükemmel bir web, web site scripti ile geldim. Arkadaşlar, şimdi bu scriptimizi hemen başlıktaki gibi anlatayım. Arkadaşlar, bu scriptimiz hem insanların kendi hakkında böyle bio sitesini oluşturabilecekleri, linklerini ekleyebilecekleri, sosyal medya hesaplarını falan filan biolarını hazırlayabilecekleri bir script yazdık. Mükemmel bir script oldu bence. Şimdi bu scriptin amacı ne? Arkadaşlar, ş- öncelikle bu script ilk olarak bir I P logger. Kendisi de bir I P logger. Böyle sanaldan arkadaşlar kullanır diye ekledik. İki olarak da evet cidden bir hakkımda sayfası oluşturabileceğiniz güzel admin panelli site yani script yani. Şimdi arkadaşlar F T P kafeyi kurdunuz zaten. Bizim Telegram'da vereceğimiz, bakın bu benim Telegram kanalım, şu yakışıklı da benim tabi. Ee, arkadaşlar buradan gelin, PsikoLOG Bio'ya geldiniz, tamam mı? Aynı şöyle bir yer. Şuradan şöyle baştan başlaya geldiniz. Buradaki tüm kanallara katılın. Arşiv kanalım kısmı var. Buraya geldiniz. Bakın burada bir tane link var. Buna basacaksınız. Buraya geldiniz. Burada zaten biz paylaşmış olacağız bu videodan sonra. Arkadaşlar paylaştıktan sonra zaten siz şey yapacaksınız. Onu indirin, kurun yani kendi hostinginize, serverınıza gönderin, kurun artık. Siz biliyorsunuz o kısmı da ben anlatamam. Amına koyayım, konuşmayı bilmiyorum zaten, o kısmı da ben anlatacağım. Şimdi devam ediyorum. Beni iyi dinle. Buradan ne yaptım biliyor musun? Tarayıcını aç. Tarayıcını aç. Şöyle bir ekran. Bak ben kurdum. Ama şimdi yine sizle beraber yine kuracağım. Arkadaşlar diosa nokta rf nokta g d, yani kendi domainimi yazdım. Bedava hosting kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Buradan yükle nokta P H P yazdınız. Şöyle bir ekran geldi. Mükemmel. Bu ekran geldiyse zaten çalışacak büyük ihtimalle. Site adı Diosa hakkımda, profil resmi U R L ekledim. Şimdi hakkımda bio kısmını alalım. Notlarda vardı. Heh, şöyle alalım. Şöyle aldım. Şunu al, yapıştır. Admin kullanıcı adı diyor. Ben şöyle ekledim. Tamam. Ben kurdum. Şimdi kullanıcı adıyla giriş yap diyor. Heh, şöyle de giriş yaptım. Admin panelimize geldik. Çok şükür.
Geldik. Durun, bir şeye bakacağım. Tamam. Arkadaşlar şimdi bakın burada ziyaretçiler kısmı var. Buradan ee, o yani sitenize gelen kişilerin I P adresini görebiliyorsunuz. Çıkış yap butonunda admin panelinden çıkış yapabiliyorsunuz ve ayarlar kısmına geldiğinizde bu kısmı kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. YouTube sevdiğiniz müzikleri şarkı ekleyip çıkarabiliyorsunuz. Mükemmel bir şey yaptık yani. Şimdi sevdiğim müzikler kısmına falan iki saat ayarlamayacağım. Ben hemen şöyle ayarlayacağım. Şuradan şöyle F T P kafeye geldim. Tamam mı? Benim bir tane config nokta j ananı sikim nereye girdim? Config nokta json dosyasını gönder. Ne overwrite üzerine oldu gibi. Şimdi deneyelim. Bakalım çalışıyor mu? Heh, gördüğünüz gibi sitemiz geldi. Ekranımızda görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar bazı arkadaşlarınız I P logger olduğunu, yani sizin I P logger attığınızı düşünebilir. O yüzden e, biz bu siteye bir Türkiye'den tek girmelik bir kod ekledik. Yani sadece artık Türkiye I P adresini kabul edecek ve arkadaşlarınız V P N ile sitenize giremeyecek. Yani direkt boş, yani yarrak gibi önlerine çıkacak böyle. Hemen şöyle deneyelim sizle beraber. Şöyle Windscribe'da V P N'imi açayım. Heh, gördüğünüz gibi artık V P N'e bağlandım, tamam mı? Şöyle bir kere sayfayı yenileyim. Durun, geldi, gördüm. Fark ettim ben de onu. Ama mesela başkası V P N ile girdi. Heh. Bu siteye sadece Türkiye'den erişim sağlanabilir.
Bana lazım ekibine gelemem. Çapı küçük kalçaya gidemem. Hey, çok fazla ısrara gelemem. Çok konuşan çok olayına.
Bu yazı gelecek karşısına ve böyle yarrak gibi kalacak.
Senle sikiş yaptığımızı farz et, göt deliğim kapkara, sikim kas.
Anlarsınız yani. Ee, başka anlatabileceğim bir şey var mı? Başka anlatabileceğim bir şey yok. Bir de şey var tabi. Admin paneline girin. Admin panelinde admin index. Buradan ziyaretçiler kısmından kimin gelip ge-, kimin girmeye çalıştığını falan görebiliyorsunuz. Dediğim gibi buralarda şey yaparsınız, artık öğrenirsiniz. Çıkış yap. Sitemizi de görüyorsunuz zaten. Peki ya Diosa'nın anlamı ne diye düş-, soracak olursanız V P N'i kapatalım. Diosa'nın anlamı arkadaşlar, benim bir tane canım ablam var sanalda. Onu çok sevdiğimden dolayı adını da Diosa koydum. Baş tacısın abla. Allah'a emanet olun. Zaten anlatacak bir şey de kalmadı. Seviyorum sizi. Görüşürüz.